Diyorum. Drop. Drop, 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 drop. Ya bitrate'i çok yüksek verdiğim için olabilir. Bir dakika, bir tane daha vardı bu arada. Bu ne ya? Böyle miydi ya? Böyle bir şey görmüştüm ama neydi? Bulamadım şimdi tekrar. Drop yok. Tamam. Neyse dur bir dakika. Ha tamam, bu neydi? <laughs>
Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Bitcoin yeni.
Bu neydi şimdi yazacakken yanlışlıkla peki. Bu ne şeyin gelmesi aklıma.
Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Bitcoin Binance'de size gereken kodunu bırakacağım.
Ama yeter. Ama her şeye bu reklamı koymuşsun.
İşlemler için
Reklam harbiden ya. 2 dakikalık. Melih reklamla.
Look at me now. Look at me now. Oh. I'm getting paper. Look at me now. Oh, look at me now. Yeah.
Bizde para var.
Lego. Yellow model cheese.
Tehlike.
Kim seni benden kurtaracak? Sensin doktorum, çok vahim durum. Kalbine söyle beni bulsun, yoksa at bir kolum. Gel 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 gel.
Aa, o teyzeyi beğenerek izliyor musunuz? <laughs> O bad boy. Aynen aynen. Zikrim. He, bu o. Ben de evet, bu o. Evet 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 evet.
Çok konuşma sen. Yalak. Yalak. Yalak.
Aman yarabbim.
Beni çekemiyorsunuz, bari halay çekin.
Arkada da eşyalar var ya. Ferhat'ın başa belasın.
Erkekler, duyduğuma göre bayanlara laf atıyormuşsunuz. Kadın kuaförü kapanmış diye. Acaba çok merak ediyorum, sizin saç sakalınız ne haldedir? Biz gayet aha görüyorsunuz. Malamını.
Ne? Maram Meley. <laughs> Aa, teyze ne dedi ya? Maram Meley. Bana hakaret etme bak pis ederim. <laughs> Maram Meley. Ne yapıyor ya bu kız? Ha, onu hatırlıyorum ama şarkı duyulmuyor.
Kendini hızlı zannedenler. Bu koca memleket size şehir bize mahalle.
Dilenceli bir yan çağırın bari. Saçma, şarkı olmadan ne kadar saçma duruyor. <laughs> Ekse. Oo, fena.
Dede. Lokman ver oğlum müziği.
Мама, вылечи, на душе тоска, душу излечи.
Ya şarkılar çok güzel.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи.
Mıgo güzel olmayabiliriz ama sevdiğimize sahip çıkacak kadar delikanlı kızlardanız. Jove kapat.
Oo, ayara ayar. Abla ne yapıyorsun?
Meydan okuyan varsa gelsin. Adamı böyle kağıt gibi yırtarım. Hadi bakayım kardeşim.
<laughs> Allah'ım ya. Ablacım ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ablanın bir de gözler de hafif şey ya, böyle sağa sola kayık. O yüzden hani şey, hani böyle hafif açık olduğu için gerçekten tuhaf durmuş böyle makyaj falan da yapınca.
Sönmedikçe bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm. Biz bu yurda kelle aldık, baş verdik. Baba verdik, evlat verdik, eş verdik.
Şaşı aynen. Ona şehla deniyordu galiba.
Nice görülmemiş düş verdik. Tasa etme güzel yurdum Türkiye'm.
Bu videodan sonra donate'lere bakacağım bu arada. Hangi tarafa kusacağımı şaşırdım dedim. İğrenç. İğrenç. Sonra TikTok cringe deyince linç yiyoruz.
Vay be kardeşim, aslanım geldi.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Görmüştüm. Ay bir dakika, TikTok'la alakalı şöyle bir şey diyeceğim. TikTok eksi soru işareti yollama. Neye soru işareti yolladın? <laughs> Sen soru işareti yollayınca istemsiz gülesim geliyor. TikTok'ta çok güzel videolar da olduğunu keşfettim. Hayır, kesinlikle TikTok için yol yapmıyorum. Asla böyle videolar için yol yapmıyorum. Bunlar bence de çok cringe. Ama TikTok'ta çok güzel videolar gördüğüm oldu. Oldu oldu. Valla oldu.
Ya senin de amına koyayım, bu hayatın da amına koyayım lan.
Ya işte öyle güzelim. Sana ağladım şarkının remixini açıp patlamasını da bilirim.
Sen gideli her şey renginden oldu.
What? What? <laughs> Neon lamba gibiydi abla. Abla değil ki. Abla mı? Erkek değil mi bu?
Da bilirim.
Erkek değil mi ya bu?
Şarkının remixini açıp patlamasını da bilirim.
Sen gideli her şey renginden oldu.
Ha.
Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop.
Sude, elmanın birini bana verir misin?
Teyze.
Vay be, nankör evlat. Bir elmayı bana vermedi.
Al anne, bu daha tatlı.
Ah be! Ne kadar da duygusal. İşte gerçek evlat. O kadar 50. <laughs> Aga be, evet aynen felaket felaket. Tehlike 06.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Böyle bir şarkı mı var ya? Bana bu şarkı bir tanıdık geliyor. Dalga dalga dalga.
Dalga dalga dalga.
Selamünaleyküm.
Pardon.
Pardon denmez. Aleyküm selam dedim.
Umrumdan çıktım yürüdüm,
Ayakkabı TikTok. Ayakkabı. Ağlarım.
Dikkat dikkat, bütün komşularıma sesleniyorum. 21 yaşındayım, çok güzel yemek yaparım, koca arıyorum.
Oha, nasıl 21 yaşında ya? Bu çok daha büyük duruyor.
Yok mu şöyle sakallı boylu postlu oğlunuz ya? Nerede bu küçükken seni oğlumu alacağım diyeceğim teyzeler ya? Bütün komşularıma sesleniyorum.
Abla çok daha büyük durmuyor mu ya? Benden küçükmüş.
Gerçekten artık ya. Bulamıyorum.
Komşu!
Ha, Murat Övünç dalga dalga.
Neredesiniz? Koca aranıyor.
Alakamız yok.
Bir tane de değil. Üç tane. Ay ne yapıyorsun?
Ya şarkılara bak. Woo! Abi bence bu çok iyi. Bence bu çok iyiydi. Bunun nesi cringe ya? Bunun nesi cringe ya?
Beni çekemiyorsunuz, bari halay çekin.